Soru: Tabiûn döneminde Irak'taki meşhur müfessirler kimlerdir? Irak Medresesi'nin kurucusu Abdullah ibn Mesud radıyallahu anh'tır. Talebelerinden birkaç tanesini sayacak olursak: bir. Mesrûk ibn Ecda Irak ekolüne mensuptu. Mesrûk vera ve zühd sahibiydi. İbn Mesud'dan rivayet almış ve ilim öğrenmişti. İbn Maîn onun hakkında şöyle demiştir: Mesrûk sika birisidir. Onun hakkında başkasına bir soru sorulmaz. iki. Katâde ibn Diâme Irak ekolüne mensup tabiûndandı. Katâde İbn Mesud'dan rivayette bulunan ravilerden birisidir. İbn Şirin onun hakkında şöyle demiştir: Zaptına ve hıfzına şahitlik edilir. İbn Müseyyep onun hakkında şöyle demiştir: Katade'den ezberi daha güçlü bir Iraklı görmedim. üç. Hasan el Basri Irak ekolüne mensup alimlerden biriydi. İbn Sa'd onun hakkında şöyle söylemiştir: Hasan el Basri sika, emin, değerli bir alim, fasih, takva sahibi, nezih bir insandı. Öyle ki onun için tabiunun efendisi ifadesi kullanılır olmuştur. dört. Ata İbni Ebu Müslim Irak ekolüne mensup tabiundan biriydi. Ata aslen Basralıydı. Fakat Horasan'a gittikten sonra burada ikamet etmiştir. Bu nedenle de buraya nispet edilmiştir. Horasani döneminin en önemli alimlerinden birisiydi. beş. Murra el-Hemezani Irak ekolüne mensup alimlerden biridir. Çok ibadette meşgul olduğu için hakkında güzelliğin murrası, hayrın murrası denilmiştir. Murra, Ubey bin Kab'dan, Ömer radıyallahu anh'tan ve daha başka sahabilerden ilim öğrenmiş ve rivayette bulunmuştur. Şabi ve daha başkaları da kendisinden rivayet nakletmişlerdir.